Telefonumu yeni almıştım. Telefon tuvalete düştü. Hemen bir telefoncuya götürdüm. Dedi ki telefon nereye düştü dedi. Hani tuvalete düştüyse alamayacağım dedi. Ben dedim ki yok abi işte suyun içine düştü dedim. Telefonu şuradaki suyunu çekti ağzıyla.
Şahane.
Ben gemi kaptanıyım dedim. Moskova'ya falan da geldim dedi. Moskova'da deniz yokmuş ama.
İngiltere'de yaşamak istemedi. Nerede yaşamak istedi eşin? Hangi semtte oturuyorsun?
Bağcılar'dayız.
Ben özel bir şirkette Customer Success Manager olarak çalışıyorum.
İngilizce bilmeyenler çıksın dışarı. Sanat için soyunur musunuz?
Ya soyunurum da sanata bir faydası olmaz.
Evet. Sen soyunursan sanat olur mu ondan emin değilim diyorsun.
Bir kıza kendimi pilot olmaya inandırmaya çalıştım. İşte oyunlardan, simülasyonlardan öğrendiğim kelimeleri attım. Meğersem kız yardımcı pilot.
90'ların popçu tipli adamı. Hoş geldin kardeşim. İsmin Doğukan Çağrı falan mı? Berkecan.
1 milyon dolar çok büyük para yani. Mesela bir sorunla karşılaşıyorum ya. Hep şöyle diyorum ya. Keşke 10 bin liram olsaydı.
Bir erkekte en çok nelerden etkilenir?
Birlikte eğlenebildiğim birinin olması önemli yani. Komik erkeklerden hoşlanıyorum. Zeki olsun, çalışkan olsun. Yani birazcık sanat merakı, ilgisi olsun.
Esmer olsun, Malatyalı olsun.
Büyük büyük dedem köyde çayın köprünün üzerinde arkadaşıyla otururken diyor ki köprüden atlayamazsın. O diyor ki atlarım, atlayamazsın. Atlıyor ölüyor abi.
Seni tanıyabilir miyiz İsmetciğim?
İsmim zaten İsmet.
Sürprizlerle dolusun İsmet.
Ben hep bir kardeşim olsa falan dedim, en küçük benim. Bir gün oturuyoruz, babam şey dedi, var zaten.
Ne? Oo. Kimse fakirleri sevmiyor oğlum.
Fakir değil, fakir olmak gerekiyor.
O zaman GBT'ye girsem nezarethaneye alıyorlar abi beni.
Niye?
Hırsızlıktan alıyorlar. Hırsızlıkta şu, bir tane kadının evi soyuluyor ve sütyeninde benim elimin izi çıkıyor.
Belime tam oturtamamışım. Tam mayo çok dar oluyor onlar. Tabii çatal açılınca kameraman da fokuslamış oraya.
Ben hemen bir kızla arkadaş olabiliyorum. Duygularımı ne demezsen ben seni arkadaş olarak görüyorum diyor.
Adın ne?
Muhammed. Abdullah.
Ayetullah.
Sıtkı. İsmim Hacı.
Benim hayatımda bu kadar ulvi Müslüman bir kitleye oynamamıştım yani. Adı nedir?
Ebu Bekir Sıddık.
Alkol alınca insanların burnuna parmak sokma gibi bir huyum.
Aldatıldım.
Nasıl aldatıldın?
Birlikte aynı firmada çalışıyorduk. Benim dışında iki kişiyle daha birlikteymiş. Onlar sonra anlamış, sonra ben anladım. En geç ben anladım. Şu an bizi aldattığı kızla evlenmiş.